Onur Koleji'nden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte koordinat sistemi konusunu işleyeceğiz. Koordinat sistemi nedir? Birbirini dik kesen iki sayı doğrusunun başlangıç noktasında kesişmesi ile koordinat sistemi oluşur. Gördüğümüz gibi arkadaşlar yatay ve dikey olacak şekilde iki tane sayı doğrumuz var. Bunlar birbirini dik kesiyorlar. Bu oluşan sistem bizim için koordinat sistemi oluyor. Koordinat sisteminde yatay eksen ismi x ekseni, diğer bir ismi ise apsis eksenidir. Dikey eksen bizim için y ekseni, diğer bir ismi ise ordinat eksenidir. Bu iki eksenin kesiştiği yer bizim için başlangıç noktası, diğer bir ismi ise orijin noktasıdır arkadaşlar. Koordinat sistemini incelediğimiz zaman burada x ekseninin sağında pozitif sayıların yer aldığını, x ekseninin solunda ise negatif sayıların yer aldığını, yani 1, 2, 3, 4 diye sağ taraf devam ederken eksi 1, eksi 2, eksi 3 şeklinde sol taraf devam ediyor. Y ekseninin üst tarafında kalan kısımda pozitif sayılar yer alırken y ekseninin alt tarafında artık negatif sayılarımız eksi 1, eksi 2, eksi 3 şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Peki bir noktanın koordinatlarını nasıl belirliyoruz? Koordinat düzleminde her noktaya karşılık bir x, y ikilisi bulunur arkadaşlar. Bu sıralı ikililerden birincisi x'teki, ikincisi y'deki koordinatları bize gösterir. Örneğin burada gördüğümüz gibi bir A noktası var. Koordinatları 2'ye 1. Burada bizim bilmemiz gereken ilk bileşenimiz 2 olduğu için x'te 2 değeri, ikinci bileşenimiz y bileşeni olduğu için y'de 1 değerine karşılık gelecek. X'te 2, y'de 1. Bu nokta A noktası, koordinatları da 2'ye 1 şeklindedir. Dik koordinat sistemi düzlemi 4 bölgeye ayırır arkadaşlar. Burada birinci bölgemiz yer alır. Diğer bölgeler saat yönünün tersi olacak şekilde devam eder. Bölgelerimizin işaretlerini bilmemiz gerekiyor. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü bölge şeklinde. Birinci bölgemizde gördüğümüz gibi x'ler ve y'ler pozitif değer alacaktır. O yüzden birinci bölgemizin işaretleri her ikisinin de pozitif olduğudur. İkinci bölgemizde ise arkadaşlar x'ler artık gördüğümüz gibi negatif değerler alırlar. Fakat y'ler pozitif değer alır. O zaman ikinci bölgemizin işaretleri x'in negatif, y'nin pozitif olduğu bölgedir. Üçüncü bölgemizde arkadaşlar x'lerimiz ve y'lerimiz artık negatif değer alacaktır. O yüzden her ikisinin de işareti negatiftir. Dördüncü bölgemizde ise x'ler pozitif değerler alırken y'ler negatif değerler alacaktır. O zaman dördüncü bölgemizin işaretleri x'in pozitif, y'nin ise negatif olduğu yerdir.
Orijinde bulunan bir O noktasının koordinatları 0'a 0, yani bizim için başlangıç noktası, yani orijin noktasının koordinatları 0'a 0'dır. Peki x üzerinde, yani x ekseninin üzerinde bulunan bir noktanın koordinatını söylerken x ekseni üzerinde bulunuyorsa tabii ki de x bileşeni olacak arkadaşlar. Fakat x ekseni üzerinde bulunan bir noktanın y bileşeni olmayacağı için y bileşenine 0 değerini vereceğim. Ya da y ekseni üzerinde bulunan bir noktanın tabii ki de y bileşeni olacaktır. Ama x bileşeni olmayacağı için orada 0 değerini vereceğiz. Örneğin A noktası 3'e 2, B noktası eksi 2'ye 3, C noktası eksi 1'e eksi 2, D noktası 2'ye eksi 4, E noktası 0'a eksi 3 ve F noktası eksi 4'e 0. Bu noktaları koordinat sistemi üzerinde birlikte gösterelim. Bir A noktamız var 3'e 2. Bu bize diyor ki ilk bileşenin x'tir, ikinci bileşenin y'dir. Yani x ekseninde 3 noktasını, y ekseninde 2 noktasını bul ve bu iki noktayı kesiştiği yeri belirle. Bu noktanın ismi benim için artık A noktası, koordinatları da 3'e 2'dir. B noktası eksi 2'ye 3. Yani bu sefer x ekseninde eksi 2'yi, y ekseninde 3'ü bulmalıyım. X ekseninde eksi 2'yi buldum. Y ekseninde ise 3'ü buldum. Şimdi bu noktaları gördüğümüz gibi kesiştirdiğimiz nokta ismi artık B noktasıdır. C noktası eksi 1'e eksi 2. X'in eksi 1, y'nin eksi 2 olduğu nokta belirliyorum. C noktası. D noktası x'in 2, y'nin eksi 4 olduğu. Belirliyorum. X2. Y eksi 4. Hemen bu noktaları kesiştiriyorum. Kesiştikleri nokta benim için D noktası. Şimdi E noktasına gelelim. E noktası 0'a eksi 3. Biraz önce söylediğimiz gibi eğer bir noktanın x bileşeni yoksa arkadaşlar bu nokta y ekseni üzerindedir. Yani burada ben x bileşenini aramıyorum. Sadece y bileşeninin eksi 3 olmasını arıyorum. Y'nin eksi 3 olduğu nokta burasıdır. Noktamızın ismi E noktasıdır. F noktası eksi 4'e 0. Burada da fark ettiysek x bileşeni mevcut ama y bileşeni yok. Yani x ekseninin üzerinde bir nokta bu nokta. X ekseninde eksi 4'ü belirliyorum. Bulduğum nokta F noktası olmuş oluyor. Bu şekilde noktaların koordinat sistemi üzerinde yerini belirlemiş oluyorum. Peki aşağıda verilen noktaların hangi bölgeye ait olduklarını belirleyelim birlikte. Burada sayılara takılmayalım arkadaşlar. Burada önemli olan işaretlerdir bölgeleri belirlerken. Mesela x'in negatif, y'nin pozitif olduğu bölgeyi birlikte düşünelim. Hemen unuttuysak şuraya bir koordinat sistemi çizebilirsiniz. Burada x eksenimiz ve y eksenimiz mevcuttur. X'lerin negatif olduğu yer burasıdır. Y'lerin pozitif olduğu yer burası. Kesiştikleri bölge İkinci bölgedir arkadaşlar. Unuttuğumuz zaman kenara ufak bir koordinat sistemi çizebiliriz. X'lerimiz pozitifken y'lerimiz negatif olacak. X'lerimiz bakın pozitif burası. Y'lerimizin negatif olduğu yer yani bu bölge kaçıncı bölgeydi? Dördüncü bölge. Peki X'lerin de Y'lerin de negatif olmasını istiyorum. X'lerin ve Y'lerin negatif olduğu bölge üçüncü bölge. Peki en kolayı X'ler ve Y'ler pozitif. Hangi bölgede X'ler ve Y'ler pozitiftir? Birinci bölgede. Peki 0'a 1 noktası herhangi bir bölgede midir yoksa bir eksen üzerinde midir? Bu y ekseni üzerinde bir noktadır arkadaşlar. Y ekseni üzerindedir. Çünkü bir eksen üzerinde x eksen yani x bileşeni olmadığı için herhangi bir bölge üzerinde değildir. Y bileşenimiz var. O yüzden y ekseni üzerindedir. Aynı şekilde bakıyoruz. Burada y bileşenimiz yok. Sadece x bileşenimiz var. Bu nokta nerededir? X ekseni üzerindedir arkadaşlar. Bu noktalar herhangi bir bölgede değillerdir. Eksen üzerindelerdir. Birkaç tane örnek çözelim birlikte. A noktası eksi A eksi 3,8. Bu neredeymiş? Bu y ekseni üzerinde. Peki biz biraz önce ne söylemiştik? Ne tarz noktalar y ekseni üzerindedir? X bileşeni olmadığı zaman y ekseni üzerindedir. Peki burada x bileşenimiz virgülden önceki a eksi a eksi 3 noktasıdır. Demek ki bu 0 olmalı ki bu nokta y ekseni üzerinde olsun. Şimdi denklem çözüyorum. Ben hemen eksi a'yı karşıya artı a diye gönderdiğim zaman a eksi 3 olmalı ki bu nokta y ekseni üzerinde olsun. Ya da b virgül 2b eksi 12 noktası x ekseni üzerinde ise b kaçtır diyor. X ekseni üzerinde bir noktanın arkadaşlar y bileşeni olur mu? Olmamalı. O zaman burada y bileşenimiz 2b eksi 12 0 olmalıdır. Denklem çözüyorum arkadaşlar artık. 2b 12 olmalı. Her iki tarafı 2'ye bölüyorum. B dediğim değer 2 olmalıdır. Devam edelim birlikte. Koordinat düzleminde bir nokta verilmiş. Bu nokta orijindeymiş. Peki orijin noktasının koordinatları 0'a 0 değil miydi? O zaman benim burada x bileşenimin ve y bileşenimin de 0 olması gerekir. M eksi 4 dediğimiz sayının 0 olması için m'nin 4, N artı 3 dediğimiz bileşenin 0 olması için n'nin eksi 3 olması gerekir. Peki bize m artı n soruluyor. O zaman 4 ile eksi 3'ü toplarsak sonucu 1 olarak bulmuş oluruz. Peki son örneğimiz nasıl? Bir M noktası var, eksi 3'e 4. Bu noktanın belirttiği geometrik şeklin alanı. Öncelikle bu noktayı bir bulalım arkadaşlar. X de eksi 3, örneğin bu nokta olsun. Y de 4, burası. Belirttiğimiz yer kesiştikleri nokta, yani bu nokta. Burada nasıl bir şekil oluştu? Gördüğümüz gibi bir dikdörtgen. Bu dikdörtgenin alanı soruluyor. Dikdörtgenimizin alanı uzun kenar çarpı kısa kenardır. Şimdi bir kenarlarımızı belirleyelim. Bu 4 noktası, o zaman karşısı da 4'tür. Buradaki uzaklık 3 birim, karşısı da 3 birim. O zaman kenarlarımız 3 ve 4 şeklindedir. Dikdörtgenimizin alanı ise 4 çarpı 3'ten 12'dir arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.